Selamlar herkese, ben Penguen. Bugün Minecraft'ın en ama en zor S M P sunucularından biri olan Donut S M P sunucusunda sıfırdan yüz milyona kasmaya çalıştığımız bu seride başımıza neler gelmiş bu videoda belli olacak. O zaman çayınızı kahvenizi alın, like attığınızdan emin olun ve ardından hızlıca videoya geçelim. Şimdi abi öncelikle girdim. Ne yapıyoruz? R T P varmış galiba. R T P yapacağız. Overworld'e gireceğim. Aynen ilk başta, çünkü zaten böyle bir set verdi bu arada bana ilk baş için. Güzel mi bilmiyorum yani. Zaten değerleri kötü arkadaşlar. Bu ne şu an? Mesela kaç kişi varmış? Pingimizin az olduğu yere gidelim. Aa dur, hareket etmememiz lazımmış. Zırhı da giyelim bu arada. Oh. Burası patlamış bir mekan. Neyse o zaman normal Minecraft'ta yaptığımız hareketleri <laughs> yapmaya başlayalım yani. Evet tamamdır arkadaşlar. Bizim komple taş aletlerimizi yaptık şu an. Ama hızlı bir şekilde kum diyecektim. Aha çakıl da buldum. Let's go abi. Hop, videoyu bölüyorum şimdi arkadaşlar burada. Neden kum ve çakıl kastığımızı soracak arkadaşlar için bir açıklık getireyim. Bu sunucuda çoğu şey gördüğünüz gibi olması gerektiğinden pahalıya satılıyor. Bu da oyunda çoğu malzemenin kara borsa fiyatına satılmasına sebebiyet veriyor. O zaman bunu da anlattığıma göre videoya devam. Çakıl kazıyorum. Mesela bir tanesi kaç... E, bu gerçekten bir kazdım. Nasıl yani? Lan nasıl yani? Bunun şansı ne ya acaba? Şimdi bu siteyi satmaya çalışalım. Order diyoruz. Ben gravel satacağım. Gravel. Şimdi buradan geliyoruz, en pahalı kim vermiş? iki yüz seksene var. Bakalım başka veren var mı? Bunu verelim. Tamam. on altı K alacağız. Gördüğünüz gibi. Onaylansın. Okey. on altı K paramız var. Şimdi arkadaşlar slash shop diye bir komut var. Buradan spawner falan da buradan satılıyormuş. Bu şart nasıl kazanılır? Yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Ben anlamadım, buraya birazcık baktım da. Ben birazcık daha kum kasayım o zaman. Order send diyelim. yüz yirmi bir satalım biz bunu. Tamam. sekiz K aldık abi. Temiz temizdir bu arada. Shop'tan ne alabiliyoruz? Bir shop'tan bir bakalım. Altın elma alabiliyoruz. Tecrübe iksiri alabiliyoruz. Obsidian alabiliyoruz. Bir tane totem alalım abi. Bence alalım. Ne olur ne olmaz. Kalsın burada. Değil mi? Değil mi kurt? Kurt. Ne diyorsun? Kurt. Gemim yok ki. Gemim olsa seni de yanıma alacağım ya. Vallahi gemimiz yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Merhaba inekçik. Vurdum ama sana ya. Ben bu, bu etrafı beğenmedim. Şu an bir R T P daha atalım arkadaşlar. Elinde falan gidemeyiz, aman diyeyim. Burada daha çok oyuncu var. Çok da karşılaşmak istemiyorum çünkü setim metim hiçbir şeyim yok. Adamlar direkt vurup öldürecek bizi yani.
Rastgele ışınlandık yine bir yere. O zaman biz biraz daha zaman kaybetmeden çok az daha odun kasayım. Ardından bir madene inelim. Orada hızlıca devam edelim. Tamamdır arkadaşlar, yeterli sayıda odun buldum. Bence gayet güzel oldu. Madenimsi dedim de madene hiç benzemiyor bu arada. Şu kömürleri alalım ya. Lazım olur. Tamam. Arkadaşlar burası da boş. Tepe atalım yine en iyisi. Sunucu hakkında yani izlediğim videolardan yola çıkarak bu yaptığım şeylerle zengin olacağımızı söylediler arkadaşlar. Ben de bunları yapmaya çalışıyorum. Umarım işe yarar bu arada. Yani ben yarayacağını düşünüyorum çünkü şu an yirmi K kastık, bence güzel bir para. Yani ben başlangıç söylüyorum. yüz milyona nasıl kasacağız? O birazcık bakacağız artık. Muhtemelen gerekli farmlar olsun falan filan yapmamız gerekecek onlara. Ama olsun, yine de yapacağız bir şekilde. Burası niye bu kadar dümdüz bu arada, ben anlamadım. <laughs> Baksanıza yani. Heh, ah iglo. Oho. Maşallah iglonun içinden geçmişler. Hangi köy? Burayı da lootlamışlardı da. Bir bakalım yine bir. Ah kedi. Nereye gidecek? Kaçmak istiyorsun değil mi? Kaçamazsın şu an. Şuradan aşağı inebiliriz artık. Bence burası maden yani. <laughs> Burası da zaten maden değilse ben bir şey bilmiyorum. Ha. Let's go. Tamam. Buradan aşağı indik. Aha demir. İlk demirimizi de bulduk bu arada. Kömürleri kazalım hızlı bir şekilde bu arada. Tamam. yirmi dört tane. Şunu da kasalım şimdi. Bir tane kalmasın. yirmi beş tane oldu. Demirleri kasalım şimdi. Ardından bir fırın yapalım. Fırının için şeyimiz yok. Bunlar pişsin burada. Demir kazma yapacağız. Biz de o sıra şunları kaza duralım. Evet, let's go. Let's go abi, aldık onları da. Bunlarla birlikte bir tane artık artık bir demir kazmamız da var bu arada. İlerlemeye devam edelim mağarada. Oo, işte bu. Aradığım mağara tipi burası işte. Demirler de buldum çok fazla şurada. Böyle mağaralar arıyoruz gerçekten şu an. Acaba bu hazır set satan adamları nasıl bulacağım ben? Arkadaşlar buraya kapatmışken kendime ben şey bir şey buldum. Slash ah yazdığımızda burada insanlar bir şeyler satıyor. Burada acaba biz bir şey alabilir miyiz diye baktım. Ben biz biraz daha para kasmak için çok da bir maden yapmamıza gerek yok. Niye bu kadar pahalıya satmış? Biz buraya şey aratsak, mesela kazma aratsak şu an. Mesela ah çarp nasıl yazalım direkt. Kazma bulalım. Buradan. En düşüğünden bir şey bulmamız lazım. kırk K diyor. O zaman bizim şu an yukarı çıkmaktan başka bir şey yapamayız. Bence yukarı çıkıp Hızlıca çevirelim. Hatta yok, burada kasamayız. Yukarı çıkalım bence arkadaşlar, en iyisi şöyle. Bir saatin sonunda falan şuraya geldim. Abi gerçekten şuraya bir hafif bir kurulum yaptım arkadaşlar. Bizim eşyalarımızı kuracağımız. Şimdi burada kazı yapacağım biraz artık. Yani başka bir şey yapamayız. Bir yüz K falan filan olursa hatta şuraya bir koyalım chest'e. Gereksiz eşyalarım olmasın. Şey gerek. Aynen. Anladınız siz beni. Elmas kürek alsam da hızlıca kassam şuraya gerçekten. İnternette şöyle bir eklenti buldum. Bu eklenti kalkanları falan filan şöyle gördüğünüz gibi totemlerinizi biraz daha aşağıda tutuyor. Burası niye böyle gözüküyor? Totemlerinizi falan filan biraz daha aşağıda tutuyor. Daha rahat P V P yapmanıza yarıyormuş. Bence gayet güzel bir eklenti aslında. Kullanabiliriz bunu. Tamam. Birazcık kastım bakayım. Bunu direkt order send yapalım. Ee, direkt en yüksek kaça satıyorsunuz? yüz elli yapıştır abi. Kırılmazlık üçü alalım. kırk K'lık aldım ben bunu direkt. Sonradan biz bunu şey yaparız, birleştiririz arkadaşlar. Örs. Örs'e bakalım. Anvil'e yazalım. yirmi dört K diyoruz. yirmi dört K'ya da bir örs alalım. Şöyle bir tane. Buraya geliriz sonra. Örs'le de birleştiririz bence yani. Çok da bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu arada yanlışlarım falan varsa arkadaşlar lütfen yorumlar kısmına daha sonra düzeltin. Çünkü muhtemelen ilk bölümden kaynaklı. Bir de internetten araştırdığım bazı bilgiler muhtemelen çok da doğru çıkmayacağından dolayı biraz yanlış bilgiler olabilir yani. O yüzden kusura bakmayın. Deniyorum yani kendimce. O zaman ben bir, bir envanter dolusu kasayım ya. Ondan sonra geleyim size hemen. Tamam, şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi tamamen envanterim dolu, artı bir de şu, şu kısımlar da dolu. Önce bakalım kaç verecek bize. Şöyle hızlıca bir yazalım. Order send yazalım. Bu arkadaşa bir verelim. Bütün kumları attım buraya zaten. iki yüz elli iki K veriyor. Benim tahminime çok yakınmış bu arada. Onu da öğrenmiş olduk. iki yüz seksen altı K paramız oldu bu şekilde de bu arada. Gayet iyi bu arada bence. Ya buraya kazarak sadece iki yüz seksen altı K kastık. Ve küremin yarısına geldik sadece şu an. Tamam, bunları almaya gerek yok şu an. Bunları alabilirim, yeterli yani. Buraya da tekrardan bir şöyle yapsak. Tamam. Şimdi buraya tekrardan ah ee, ne yazalım? Sharpness. Tamam, bu elli beş K'lıklardan bir tane alacağız.
Bunları birleştirmek için. Şimdi ne yapacağız? Tecrübe iksiri alacağız. Alacağız. Shop. Buradan geri çıkacağım. Yok. Buradan da değil. Neredeydi? End. Yok, end değil ya. Gear. yüz. Bundan altmış dört tane alsak altı bin dört yüz. Verimlilik dört, kırılmazlık gücümüz oldu. Şimdi bizim şu an buna başka bir şey yapmamıza gerek var mı diye düşünüyorum şu an. Bir tane şalkır alabiliriz bu arada. Bu güzel olur. Yanımızda bulunsun yani. Bütün hepsi de gelsin de eksik olmasın. Tamam. Şimdi tekrardan ah e, buraya girelim. Sharpness beş yazalım. Keskinlik değil ya. Pardon, yanlış yazdım yine. Tamamdır. Şu an bunu yaptık. Güzel güzel bir şeyimiz oldu şu an. E şununla şu an bir kassak şuraya için konuşayım. Şöyle bakın. Full. Tamam. Boşalttım şu an. Oo, çok iyi. Tamam. Abi demir bile. Oha. Oha, verdiği kazmaya bak. Ama impekçi dokunuş var. Ama olsun. Bence gayet okey. altmış dört artı on altı. Verimlilik beş kürek. Arkadaşlar biz verimlilik beşi <laughs> bayağı bir para verdik ama. Kalsın. Yok, kalmasın. Shop'tan şey alalım. Bir tane ender chest alalım. Tamam. Bunları burada bırakabilirim artık. Çok bir gerekliliği yok. Bu örsü alalım arkadaşlar. Tamam o zaman. Günlük bu kadar, devam edeceğiz şimdi bakalım hadi. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Aradan bir, belli bir süre geçti. Bunun ardından ben biraz daha bir araştırma yaptım. Şöyle bu arada şu iskeleti de bir öldürelim. Sonra bir yöntem buldum internette. Bu yöntem de T N T alıp T N T ile patlatabileceğim şeklindeydi. Bu yöntem birazcık maliyetli bir yöntem bu arada. Ama işe yarıyor mu derseniz bu arada bayağı da işe yarıyor. Oğlum ölmeyeceğim sen artık. Ama sana da sana totemimi kullandığım için gerçekten ya inanamıyorum yani. Buna bir, hemen bir tane totem alalım arkadaşlar. Valla yani set, set hiç kasmadım. Envanterim şu kadar oldu şu anlık. Yine kasacağım. Etrafı patlatıyorum. Aynı zamanda hala oğlum öleceğim, öleceğim, öleceğim. Senin kaç canın var? Ben bunu anlamadım. Bunlarla beraber patlatınca arkadaşlar daha iyi bir sonuç veriyor bize.
Görüyorsunuz. Abi bunun maliyetini soracak olursanız hemen açıklayayım size bunun maliyetini. Geldim burada en ucuz yüz kırk beş K'ya T N T aldım, altmış dört tane. Sonra gittim basınç plakasıyla patlatma taktiğiyle, yani basit bir şekilde geldim bunları en ucuz maliyette patlattım. Şu an mesela şu envanteri ben çok kısa bir süre içerisinde yani kasmış bulunmaktayım. Bakalım şu an mesela gözünüzün önünde ben direkt bir satayım hatta. Envanterde doldu. Tamam. iki yüz doksan K verdi bize. üç yüz on K'mız oldu totalde. üç yüz on K ile de bir, bir set de almak istiyorum açıkçası. Sen bana kuvvet verdin. Şey, açlık verdi. Başka bir şey yapmıyoruz şu an. Artık bu iş, işlemi biraz daha hızlandırayım mı diyorum. Bu bölümde yani bir milyon yapsak bence hedefimizin yüzde birini tamamlamış oluruz en azından. Burada bir bayağı bir kazı yapmış birisi. Bizim zırhı da almamız lazım çünkü Creeper'lara karşı gerçekten Creeper falan filan gelir. A F K oldum, boşluğuma falan denk gelir. Riske girmeyelim arkadaşlar. İsterseniz iyi para verdiği için yapıyoruz bunu. Yoksa normalde yapar mıyım? Yaparım galiba ya. Arkadaşlar ben bir yarım saatlik aranın ardından kastım ve paramız farkındaysanız şu an bir milyon oldu. yüzde birini tamamladık ilk bölümde. Şu an şimdi yapacağım şey minik bir base kurmak istiyorum kendime. Onun için hazırlık yapalım diyorum. Base'e nereye koysam diye bir düşünüyorum şu an. Asya değil. Tamam. Burada da odun da kasabiliriz. Ben kendime bu arada set almadım arkadaşlar. Öleceğim artık neredeyse. Bir şey almam lazım. Bunları bir atalım. Envanterde gereksiz eşya olmasın. yüz elli K'ya bunu aldık. Burada bu arada fight dönmüş galiba. Tamamdır. Şu baltayı atabiliriz artık. Sanki lootumuz böyle bu arada arkadaşlar. Kitlerle falan çıkanlarla diyeyim size. Şu an şalkırımızda daha bir şey yok. Bir şey yok zaten burada. Şimdi set alacağız kendimize. Şu an bu full set olduk. Böyle bir setimiz var artık. Sonraki bölümlerde bana bir yazarsınız nasıl olmamız gerekiyor. Şimdi ben evden önce bu taktiği yapmayı deneyeceğim. Yani bunu beş K'ya koymuş mesela. Yani bence garip bir fiyat. Tam var ya, biyomunu arayalım diyecektim bunların. Bulduk ya direkt. O iyi oldu bak. Ya ben de biraz kasayım bakayım. Satalım. Acaba para yani iyi gelecek mi para? Bu arada arkadaşlar videoda çok fazla kat atmak istemiyorum. Videonun seyir zevkini bozmamak adına daha doğrusu.
Hem daha uzun bir video izletmek is- istiyorum size. Hem daha keyifli olur sizin için de. Şimdi bu şalka kutusuna zombi sen gelmesen iyiydi. Ee, tekne yazayım direkt. Bakalım para edecek mi? Bunu da öğrenmiş olacağım. Biz bayağı koyduk da dur. İnşallah bunlar satılır ya. Ba- bayağı koydum ha yani. <laughs> Tamam, iki yüz k paramız var yine. Burada R T P atıp bayağı yine dolanabiliriz arkadaşlar. Bundan bir tane almak istiyorum. Gel. Gel buraya köpek. Tamam gel. Hadi iki. Burada dur. üç, dört. Yes be. Abi bunun ismi ne olsun? İsmi... Bana bak bana. Gel. Bak sana neyi vereceğim. Bunun ismini ne yapsak ya arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazın. En beğenilen yorumu yapacağım bunun ismini. Siz karar verin bakalım. Farklı bir yerde de bulacağız o yüzden. Sen gitmezsin umarım yanımdan. Geliyorsun değil mi? Umarım geliyorsundur. Aha köpeğim gitti. Eyvah. Yapma ya. Yapma ya. Burada mıydı? Bence buradaydı ya. Bence burası burası. Ya biz buraya T P attıysak buraya da gitmişizdir. Bence burası. Ya ben böyle düşünüyorum. Şimdi bana gelmedi köpeğimiz. Biz buraya, ben diyorum ki geldiğim direkt random T P'de ilk yere şöyle bir Ender Pearl atayım. Ardından rastgele bir yere kazacağım, kazacağım şu an. Yalnız bayağı da aşağı iniyoruz ha. Yani, heh, geldik. Sonunda geldik bu arada. Yerlere de ışık taşı döşeceğiz. Bu şekilde. Ben bir burayı hafif bir genişleteyim. Öyle geleyim. Eşyalarımızı da buraya bir yavaştan koyalım. Ardından ben burada ilk bölümü noktalandırmak istiyorum. Kalkar alacağım. Tamam. Eşyalar derken bu, bu kalsa burada yeterli. Arkadaşlar ilk buraya şu an buraya kadar geldik. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar yorumlara ne yazın? Buraya kadar izlediyseniz yorumlara pide yazın. Çok alakasız aklıma geldi. Yorumlara pide yazmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar için aşağıdan videoyu izlemeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. O zaman sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin ve bay bay.